Arkadaşlar herkese tekrardan merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Dostlarım, kazlarımdan erkek fazla olduğu için birbirlerini bayağı bir hırpalıyorlar. Çünkü dişileri kıskanıyorlar. Bu gri kazım yeni gelen erkek kazı arkadaş oldu. Şu görmüş olduğunuz. Bu ikili hiç ayrılmıyorlar. Tabii bir de Çin kazı dediğimiz melez kaz. Bunlar üç olarak ayrı ayrı duruyorlar. Şu görmüş olduğunuzda bakın kanadına yaralanmış. Şu. Çünkü birbirlerini dışlıyorlar. Yani kimin kimle kavga ettiği bilinmiyor. Saçma sapan kavgalar yapıyorlar. Ama lider kazımız kavga edeni ayırıyor ama geç kalıyor. Bayağı bir birbirlerine zarar veriyorlar. Bak. Bakın arkadaşlar, bakın. Bak. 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 Hepsi bak. Bu kazı gördüğünüz gibi durmadan kavga ediyorlar. Yani gücü yeten gücü yeteni dövüyor. Akşama kadar da çok fazla ses yapıyorlar tabii doğal olarak. Bu da artık rahatsız etmeye başladı. Erkeklerden azalacak bir 5 kazımız kadar erkek gidecek. Yani sopa yemiş bakın zaten kanadından. Bak tek olan beyaz kaz var, bak dolanıyor. Bak hepsi kovalıyor bakın. Bu sürekli hırpalanıyor ve zayıf kalmış görmüş olduğunuz gibi. Bunu kesmeyeceğiz çünkü bunun eti az çıkar. O yüzden bakın şu mesela iri. Lider kazım bu arada bu. Çünkü kendini iyi besliyor. Bunlara da beslenmesine izin vermiyor. Şu an görmüş olduğunuz gibi zayıf kalmış. Yani buna dokunmak olmaz. Yani şimdi ön tarafa da çıkarmıyorum arkadaşlar bunları. Yağmur da yağmadı. Yağmur şöyle bir güzel yağmur yağsa yani yeşillenecek ön taraf ama çimler çıkmaya başlamış tabii. Yaklaşık bir aydır hiçbir şekilde çıkarmıyorum. Bugün arkalarından hani oradaki otlara zarar vermesin diye hızlı hızlı gelerek dışarıya çıkardım.
Buradaki otları yesinler diye. Buradaki otları da görmüş olduğunuz gibi kurumuş. Çünkü yağmur yağmıyor. Uzun süredir yağmur yağmadığı için. Ve Kasım'dayız arkadaşlar. Kasım'ın ortasında geçtik. Sonlarına doğru gidiyoruz. Havada bahar havası gibi hava var. Yani hayır olsun inşallah. O yüzden bir kriz var aslında iklimde. İnşallah olmaz. İnşallah düşündüğümüz olmaz. Hayırlısıyla yağmur başlarsa inşallah etraf yeşillenir. Yani ben zaten bu ara bir de evle çok uğraştım arkadaşlar. Ev tadilatı vesaire. O yüzden biraz garip kaldılar hayvanlarda. Anca müsait oldum. Bugün de işte çıkardım hemen. Bunlar da böyle deli gibi hemen şey yapıyor. Öbür tarafa gitmeye çalışıyorlar. Ot yiyin yavrum, ot. Ot yiyin güzellerim benim. Şu süslüye bakın, süslüye. Hele gelincik kızım benim. Bak, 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 pamuk pamuk. Nereye gidiyorsunuz? Ya buraya gelin. Damızlık kızıma bak. Hemen hemen gidiyor oraya doğru. Sıyrık sıyrık. Süslü gel. Süslü kızım. Gel benim pıt pıt. Pıt pıt kızım. Bak hepsi de gidiyor bak. Biri oraya yönelince hepsi gidiyor. Nereye gideceksiniz? Nereye gideceksiniz? Ha, biri de yanıma geliyor. Gel. Gel lan gri. Gel. Gel. Nereye gidiyorsunuz? Bak bu da yanıma geliyor. Ne oldu? Ne oldu yavrum? Ne oldu güzel yavrum? Gidiyorlar onlar, seni bıraktılar burada. Sen de beni bırakmıyorsun. Ha? Bak onlar gitti, ileriye doğru gidiyor. Sen buradasın. Sen niye gitmiyorsun? Gitmek mi istemiyorsun? Ha? Gitmek mi istemiyorsun oğlum? Oğlum? Oğlum kaybolacak dedim. Kazlar kesilecek dedim, yanımdan ayrılmıyorsun lan. Ha? Hayırdır? Tamam hadi sana dokunmayayım, tamam. Hiçbirinizi de ayırmak istemiyorum da birbirinizi yiyorsunuz. Belki de satılırsınız. Onu da bilmiyorum. Onlar gitti bak. Şş, gidiyor onlar, gidiyor. Sen buradasın. Sen niye gitmiyorsun? Seni bıraktılar lan. 2 dakikada sattılar seni. Bak bak. Onlar ta nereye gitti. Gel. Vallahi iplemiyorlar. Seni bıraktılar bak. Oğlum. Oğlum. Aferin lan sana. Tamam lan, sen duracaksın. Sen beni bırakmadın. Aferin sana. Onlar gitti bak. Mecbur gelecekler.
Onlar gitti. Onlar gitti. Sen buradasın. Bırakmıyorsun. <coughs> Oho, onlar gidiyor aşağıya doğru. Kayboldular gözden. Hadi bir bağır bakayım, bağırmaya başladı. Onları arasana. Aramayacağım onları. Aramayacağım yavrum. Gitti gitti onlar. Yok. Vallahi başka sokağa girdiler. Bak. Gittiler. Ne yapacaksın? Ne oldu? Oğlum onlar gitti lan. Hadi bağır. Hadi, hadi. Hadi bağırmaya başla bakayım. Yok yok, onlar gitti. Kayboldu. Gitti onlar. Gitti. Gitti. Yok, burada kaldın. Tek başına bıraktılar seni. Ne yapacaksın şimdi? Hı? Ne yapacaksın? Bıraktılar seni. Ah, geliyorlar la. Gel. Gel, gel. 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 Uçun hadi bakayım. Gel, gel, gel. Gel. Aferin be. Aferin benim yavrularıma. Bırakmamışlar lan seni. Geldiler bak. Geldiler buraya bak. Bırakmadılar yani. Tozu dumana karıştırdılar tabii. Ama seni 2 dakikada sattılar ha. Gel. Gel oğlum. Gel. <clears throat> Gri. Sattılar seni lan. Kara kızım. Seni sattılar. Sen niye yanıma geliyorsun? Ben senin niye yanıma geldiğini biliyorum aslında da. Orada sopa yiyorsun değil mi lan? Ondan geliyorsun yanıma. Hı? Sopa yiyorsun değil mi? <coughs> Şimdi arkadaşlar bu sopa yediği için bunlardan yanıma sokuluyor. Heh, yine bak bizim damızlık dişi kızımız gidiyor önden. Bak bak sanki bir şey var orada. Bak yine hepsini topluyor peşinden, bak bak bak. Hepsini peşinden topluyor gidiyor bak. Gel. Nereye gidiyorsun? Bak, hepsini peşinden topluyor.
Sürü psikolojisi var hayvanlarda ama aralarında erkekler birbirlerinin, yani kızları kıskandığı için sürekli kavga ediyorlar. Keşke olmasa ama kavga çıkıyor. Günümüz dünyası bu. Bu dünyanın değişmez kuralı. Maalesef. Aslında kazlar tek eşli oluyor. Aslında seçiyor eşini kazlarımız. Dişler de seçiyor. Ancak lider kaz, diğer erkek kazlar kıskandıkları için çiftleşirken bile şey, bakın yine kavga ediyorlar. Bak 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 bak. Bak yine vallahi kavga ettiler ya. Benim deminki kara kazım var ya, onunla kavga etti arkadaşlar. Yanımda duran. Gel gel. Hemen gitmek istiyorlar evin arkasına ya. Bak. Mecburen yine o dar alana sokacağız arka tarafa. Çünkü ön taraftaki yeni yeşeren çimenleri bunlar hemen anında bir tüketir. O yüzden kapatacağız yine. Giremiyorlardı. Kapıyı da örttüm buraya gelsinler diye. Burada da fazla ot yok ama bir nevi içerisindeki parazitleri yok eder diye getirdim. Maalesef evin arkasını daha çok seviyorlar. Onu sevme sebebi de arkadaşlar yani güvenli alanları olduğu için güvenli alana gitmek istiyorlar. Dışarıda pek durmak istemiyorlar işin aslı. O yüzden hemen yuvalarına geri dönmek istiyorlar. Gel. Gel. Gel, gel, gel. Gel, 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 gel. Gel. Gel, buradayım ben. Gel. Gel yavrum. Gel, gel, gel. Gel. Yok. Eve gitmek istiyorlar, eve. Bak. Evin yoluna bak bak. Neyse arkadaşlar, görüşmek dileğiyle. Ailemizi uzun zamandır sizlere izletmedim. Öyle bir güzel bir video hazırlayamadık ama idare edin. Yeşillenmesini bekliyoruz etrafın. İnşallah yeşil içerisinde daha da güzel videolarımız olacak. Şimdilik hoşça kalın.